Küçük bir donut, annesi saçını keserken gözyaşlarına boğulmuş halde ağlıyordu. Annesine bağırıp çağırarak onu çok üzdü. Kadıncağız ne yapacağını şaşırdı ve aklına bir fikir geldi. Onu usta Ekmek'e götürmek. Tam oraya varmak üzereyken içeriden gelen çığlıkları duyan usta Ekmek kapıyı hızla kilitledi. Ama anne ve oğlu kapı kapanmadan son anda içeri girmeyi başardılar. Minik Donut hala susmak bilmiyordu. Usta Ekmek onu sakinleştirmek için ilk olarak bir lollipop uzattı ama Donut onu yere fırlattı. Ardından bir video oyunu verdi ama Donut onu da tekmeleyerek reddetti. Son olarak Usta Ekmek ona özel olarak hazırladığı Fortnite donutunu getirdi ama küçük Donut bu sefer Usta Ekmek'e vurdu ve donutun parçalanmasına sebep oldu. Usta Ekmek küçük Donut'a kızmak üzereydi ki sekreteri onu sakinleştirdi. Bu sırada anne utancından oradan ayrılmaya karar verdi ama Usta Ekmek buna izin vermedi. Donut'un alnına siyah bir elmas yerleştirdi ve komik bir dans yapmaya başladı. Küçük Donut sonunda kahkahalarla gülmeye başladı. Böylece saç kesimi tamamlandı ve yeni bir saç stiliyle gününü mutlu bitirdi. Sen olsaydın bu donutu susturabilir miydin? Yorumlara yaz, videoyu beğen ya da abone ol.